Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere pk xd oyununda çok eğlenceli bir bug göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce bu videomuzun içerisinde sizlere sürpriz bir duyurum olacak arkadaşlar. Bu sürpriz duyurumuzu kaçırmamak için videomuzu atlamadan sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ve böyle bu videolarının devamının gelmesini istiyorsanız da bu videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi gelin şimdi bugumuzun yapımı ile birlikte videomuza başlayalım. Bugumuzun yapımını gerçekleştirebilmek için öncelikle evimin önüne ışınlanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, hızlı bir şekilde evimizin önüne geldim. Şimdi ise sizlere söyleyeceğim komutları çok dikkatli yapmanızı önemli rica ediyorum arkadaşlar. Hadi gelin bugumuzun yapımına başlayalım. Öncelikle evimin içerisine giriyorum. Evimizin içerisine girdikten sonra ev düzenleme seçeneğimize tıklıyoruz ve bahçeye çıkma seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi ise ekranda görmüş olduğunuz oyuncaklar sekmesine tıklıyoruz ve buradan ekranda görmüş olduğunuz geyik oyuncağımızı alıyoruz ve bahçemize yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bahçemize yerleştirdikten sonra bu sayfadan ayrılıyoruz ve geyik oyuncağımızın yanına gidiyoruz. Oyuncağımızın yanına geldikten sonra telefonumuza tıklıyoruz ve kameramız ile birlikte oyuncağımızın üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Bunların ikisine de aynı anda tıklamanız çok önemli. Hadi gelin bugumuzun yapımına devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, iki seçeneğimize de aynı anda tıkladım ve karakterim kamera açık bir biçimde geyiğimizin üstüne oturdu. Şimdi ise bu ekrandan çıkış yapıyorum ve ekranda görmüş olduğunuz ışınlanma seçeneğimize tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, karakterim garip bir biçimde havada duruyor ve durmadan aşağıya doğru ilerliyor arkadaşlar. Sanki havada görünmez bir at varmış gibi arkadaşlar. Sizler bu bug sayesinde arkadaşlarınıza çok komik şakalar yapabilirsiniz. Bu bugumuz da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, videomuzun başında bahsetmiş olduğum gibi sizlere bir adet sürpriz duyurum var. Sizlere çekiliş yapma kararı aldım arkadaşlar. Fakat bu çekiliş ile beraber sizlere ne vereceğime karar vermedim. Bunun için sizlere çekiliş ile beraber ne vermemi istiyorsanız bu videomuzun yorumlarına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve unutmadan bu videomuza 300 beğeni geldiğinde çekilişimiz gerçekleşecek arkadaşlar. Onun için bu videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Hepinizin yorumunu bekliyorum arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz diğer çekilişimiz de hala devam ediyor arkadaşlar. O çekilişimize de katılmadıysanız hemen bu videodan sonra katılabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.